Hocam Fatih Doğan, Sabah Gazetesi, T R T Spor. Hoş geldiniz. Üçüncü yıldızı taktığınız gün bu adadaydım. Ee, o yüzden tekrar burada sizi görmek bizi mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Böyle kalabalıkları toplama ve insanlar üzerinde bir heyecan uyandırmanın da ne kadar kıymetli ve değerli olduğunuzu bize bir kez daha hatırlattı. Ee, sizler e, Fatih Terim ve Mustafa Denizli ile Türk futbolunun efsane hocalarından bir tanesisiniz. O yüzden yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır diyerek bu konudaki hedeflerinizi ya da yapacaklarınızı sormuyorum. Sadece merak ettiğim konu şu. Şenol Güneş'in hayalindeki Beşiktaş'ı sahaya yansıtmak için bu kadro yeterli mi? Ee, net olarak sormak istiyorum. Müsaadenizle ikinci sorumu da Ceyhun Bey'e sormak istiyorum. Topluma intikal etmiş, sosyal medyada çokça tartışılan, beş altı aydır gündemde olan bir kelime var. Ee, Ceyhun Kazancı'nın ağzından çıktığı e, düşünülen, e, söyleyip söylemediği net olarak belli olmayan ve yayılmış bir konu var. Bir yanlış bilginin ya da yanlış bir tartışmanın sonlanması için ben şahsen e, sonunun getirilmesi ve açıklamanın yapılmasını daha da uygun görüyorum ve sormak istiyorum. Sayın Ceyhun Kazancı, herhangi bir yerde, herhangi bir dönemde Şenol Güneş ismiyle gelirse çalışmam gibi bir ifadeniz oldu mu? Eğer bu yalansa bunu ifade edin e, ve bu süreç e, tartışmalar noktalansın. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşgörünüze sığınarak teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben başlayayım önce. Ee, bu kadro benim oynatacağım oyun şekline uygun mu? Bu tabii e, oyunda gördüğüm bir şey söyleyeyim de onun işte az evvel belki onu da eksik bırakmış oldum. Oyun kurgusu olarak belki hocanın oyun anlayışında yani iyi niyetli ve doğru olarak kabul ettim. Onu herkesin, benim de herkesin de yapması gerekir. Önde baskı, hücumda baskı yapıp kazandığı topla hızlı hücuma çıkma anlayışı. Bazen taktik çalışma eberinize döner. Siz sadece onu yapmak, bilinç altında onu yapmaya başlarsınız. Hani şey tekrar egzersizle alışkanlık haline getiriyorsunuz. Sanki öyle bir oyun öne çıktığı için oyun kontrolü kayboldu. Yani e, pas yapan, topa sahip olan ama aynı şekilde aynı zamanda da bu oyunu oynayan bir takım olmak. Yani bir takım hücum eder ama savunma da yapacak. Şimdi o yaptığınız hamlelerin karşılığı takım bütünlüğü içerisinde blokların uyumunda sıkıntı olabilir. Dışarıdan bakarak söylüyorum. O yüzden ne vereceğini bilmiyorum. Eldeki oyuncularla bunu yaparken eksik bir şey kalır mı? Ama dışarıdan bakıyorum, bu oyuncuların bunu yapabileceğini düşünüyorum. Zaman zaman iyi oyunları vardı. Veya bundan bir sene, iki sene önce neyse bazı oyuncular, kadroda olan bazı oyuncuların çok daha iyi oynadığını gördük, şahit olduk. Ama şimdi daha düşüş olanları da görüyoruz. Yani kendi oyunun altında. Evet, zaman zaman iyi oynadı. Mesela şimdi çok tartışıldığı için söylüyorum. Ben Dele Alli'yi, Dele Alli'yi tanıdım. Dele Alli. Tottenham'da yani üç oyuncudan en iyilerinden bir tanesi. Onun yüzde ellisi olsa bize yeter burada.
Ama bunu yapmıyorsa, yapamıyorsa ya onda eksik var ya bizde, ya bir çözüm yapacağız. Yani bu sıradan bir oyuncu değil. Nasıl kazanırız? Yani marka olmak, işte iyi oyuncu almak yetmiyor. Demin belki sorunun bir tanesinde de vardı. Tamam, çok iyi oyuncular alabilirsiniz de çok iyi oynayacaklar mı, oynarlar mı? İşte onun için dedim ki bütün oyuncular kendi performansına çıkmalı önce, sonra tartışmalıyız. Yapamazsa değiştireceğiz o zaman. Yani önce oyuncunun kendisi değişecek. Yani oyun tarzı değişecek, gelişecek. Değişmiyorsa kendi gidecek, başka biri gelecek. Aynı şey hocalar için de geçerli. Yani başkan ne için transfer yapıyor? Yani ki parayı da çok sever aslında başkan. Niye versin oyunculara o kadar para? Hocam onu da söylemiş olayım. Ee, başka bir şey var. Üçüncü yıldızı takmayla ilgili o çok önemli. Yani yıldızla ilgiliydi. İnşallah yeni yıldızlar takılır. Yani takmak isteriz. Ama yani şimdi güneş gelince de yıldızlar pek görünmüyor bazen. Onun için güneşin de kıymetini bilelim. Ee, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlamadık. Asıl güneşimiz orada. Cumhuriyet bizim için önemli. Çok büyük kazanımdır. Ee, yarın tabii olacak ama yönetim başkanları dahi katılımları var ama biz kampta olacağımız için burada kendi aramızda ona bir e, anma e, anı yapacağız. O kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet. Yani evet, az önce, az önce de aslında Tuna Bey'in sorusunu da biraz daha yanıtlamaya çalıştım. Bu masada birlikte oturuyoruz. Aslında bu bir cevap. Ee, ben Şenol Hoca ile dün tanıştım. Daha evvel tanışmamıştık. Ee, sohbet etme şansımız olmamıştı. Maalesef o kullanılan cümle bir tehdit cümlesi. Ee, benim haddime değil böyle bir tehdit cümlesi. Burada bir, bu kulübün bir başkanı var. Var. Her seçimde başkan zaten yetkilidir. Ee, bir yol arkadaşlığımız var. Kendisi de sağ olsun bana güvendi, bu görevi verdi. Benim böyle bir tehdit cümlesi kullanmam diye bir şey söz konusu olamaz. Tekrar söylüyorum, Şenol Hocam'la inşallah şampiyonluklara ulaşacak bu takım. Teşekkür ederim.